Ohaha, benden kurtulabileceğinizi mi sandınız lan? Gelin lan. Lan o ne?
Bakalım kimmiş bu ibiş? İrem Hoca siz miydiniz? E, hocam niye niye beni taklit ediyorsunuz? Hocam nereye neyse. Hadi gelin gidiyorum.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوري.
Of çok yoruldum ya, oturayım şöyle.
Ördek ne yapıyorsun?
Ben de eşyaları koyuyordum ya. Şöyle al mouse'u, al mouse'un, al klavyen, geri kalanını hallet. Ben lavaboya gidip geliyorum, çok sıkıştım.
O kadar uğraştık, biraz bilgisayarla oynayalım. Eh, şöyle oba.
Ben geldim.
Yeter ulan yeter, bıktım bizi uzaya uçurmandan, yeter lan. Yeter, bıktım.
Tadına bak tipsiz kırmızılı.
Ben de biliyordum aga. Küçük bir şaka yapmıştım.
Hop birader, senin kafanda niye kask yok?
Ya sorma birader. Evden hemen çıkınca unutmuşum. Sen de varsa versene bir.